Başkanım, MOSFED olarak Türkiye'nin ilk tasarım odaklı fuarını gerçekleştirdiniz. Gerçekten yoğun bir ilgiyle başladı fuar, tasarımcısından öğrencisine kadar. Neler söylemek istersiniz? Fuarla ilgili detayları aktarır mısınız bizlere?
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Başta katılımcılarımıza, iş dünyasına, tasarımcılarımıza, iç mimarlarımıza, endüstriyel tasarımcılarımıza, aslında tasarımla ilgilenen herkese çok teşekkür ediyorum. Ticaret Bakanlığı ve yardımcımız, tim başkanımız az önce uğurladık, fuarımızı dolaştılar. Böyle bir konsepti gerçekten onlar da beklemiyorduk. Açıkçası şöyle bir şey yapıyorum. Bizler bu potansiyelimizi biliyorduk ama bir arada görmek bizi çok mutlu etti. Bu potansiyelin bir arada olması çok önemli. Onun için bu fuar büyüyerek devam edeceğine inanıyorum ve Türkiye'nin sektörün kalbi tasarımda olduğunu inanıyoruz. Yani tasarım olmazsa biz katma değer üretemeyiz, sürdürülebilir ihracatımız olmaz, üretimlerimiz canlanmaz. İnsanlarımız, özellikle çalışanlarımız da mutlu olmaz. Çünkü ne kadar çok tasarım odaklı çalışırsa, ne kadar güzel başarılara imza atarlarsa onlar da çok mutlu oluyor. Tasarım aynı zamanda verimlilik demektir. Tasarım aynı zamanda Türkiye'nin dış itibarı demektir. Türkiye'deki sanayinin itibarı demektir. Onun için bunu bir fuar ortamıyla göstermek istedik. Bütün iç mimariyle ilgilenen bütün sektörleri, yani tekstil olsun, aydınlatma olsun, halı olsun, bunların hepsini aslında önemli olduğunu inanıyoruz. İnanıyorum ki bu fuar büyüyerek devam edecek ve Türkiye'de tasarımın hani yeniden İstanbul'da diyoruz. Çünkü bu topraklar en iyiye layık. Yani İstanbul en iyisine layık. İstanbul her zaman hani Napolyon'un deyimiyle dünyada bir dünya bir ülke olsa başkenti İstanbul olurdu. O zaman neden tasarım dünyada İstanbul deyince tasarım aklına gelmesin? İyi İnovasyon deyince İstanbul aklına gelmesin. Biz bunu inşallah önce uygulamalı olarak göstereceğiz. Sadece teoriyle falan anlatma imkanı yok. Tasarımı teoriyle mi? Tasarım bir pratiktir, bir yaşam tarzının kendisidir. Onun için başta katılımcılarımıza ve emeği veren herkese ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir açılış oldu ve bakıyorum katılımcılarımız mutlu, ziyaretçilerimiz mutlu. Zaten bizim beklediğimiz de buydu.
Fuar boyunca konferanslar ve paneller gerçekleşecek. Gelen ziyaretçi ve tasarımcılar bu fuardan nasıl faydalanacak?
Burada 10 tane oturum olacak. Aslında ekonomiyi de konuşacağız, yeşil ekonomiyi de konuşacağız, sürdürülebilirliği de konuşacağız, tasarımı da konuşacağız, eko dizaynı da konuşacağız. Aslında üretimle ilgili, sanayiyle ilgili her şeyi konuşacağız. Şimdi bu çok önemli. Zaten bu 10 tane oturumda her gün farklı bir konu ve farklı konuklarımızla ziyaretçilerimize ve katılımcılarımıza bilgiler vereceğiz. Geleceğin tasarımları nasıl, geleceğin tüketici beklentilerini daha çok nedir? Bunları irdelenecek ve bunlar tartışılacak. Başka bir bakış açısımız da designer to business. Yani tasarımcılarımızı, designerlarımızı iş dünyasıyla bir araya getirebileceğiz bir toplantı yapıyoruz. Bu da ilk bu fuarda olabilecek. Yani kaydoldular işte iş Dünyası, girişimcimiz artı tasarımcılarımız bunları bir yere götürerek beraber nasıl çalışabileceklerini görecekler. Üçüncüsü bu fuarın önemli bir partnerlerimize bir tane Onaranlar Kulübü. Buradan sıfır atık projesi uygulanacak. Bu da ilk olarak bir fuarın uyguladığı bir çalışma. Umarım ki bu fikir bütün fuarlarımızın merkezi haline gelir, yaşamımızın merkezi haline gelir. Ama böyle bir hızlı alanda, kamuoyunun rahat dolaşabileceği alanlarda bir fuar ortamında hızlı stand kuruyorsun, hızlı söküyorsun, hızlı dolaşıyorsun. Burada sıfır atık uygulama çok zor bir şey ama bunu da başaracağız. Bu da özellikle işbirliği kuruluşları yapan derneklerimize teşekkür ediyorum.